Hep birlikte çıkmamız lazım çamurdan, tüm ailem birlikte. İsterdik güneş yüzü görmek, kaldık en dipte. Cam gibi kırdılar, keskinleştik hep birlikte. Tüm ailem birlikte. Zamanım gitgide daralıyo. Blackout, gözlerim kararıyo. İştahım açık, çok bon appétit. Karnım doysa da gözümle savaşıyorum. Anneciğim her gün hep ara diyor. Her gün hep savaştım, ara bir yol. İstiyor sürtükler Christian Dior. Her kapı neden hep para diyor. Hep kaldım yalnız, insanlar damarıma bastı. Bir yukarıya çıksam, üzgünüm geri arkama bakmam. Her güne dek Tanrım, yaraları tek tek sardım. Gözlerim kanlı, tek tek her şeyimi aldım. Düştüm kalktım, çok eğittim kendimi. 20 yıl geçirdim nasıl bu mahallede. Topyekün masaya donattım her şeyi. Aç biri kalmasın dostum hiç ailede. Üzgünüm Tanrım, çok üzdüm çok annemi. Hastane ışıklar, yatağım kan gölü. Hayatım drama diziyse kaç bölüm? Kendimi düşündüm her zaman idolüm olarak. İyilikse dönmüyor bumerang. Depresyon yarattı bebeğim. Ceplerim şişiyor giderek. Hayat bu, bakmıyor bahanelere. Alışık kalbim hastanelere. Katlanacağız kim bilir daha nelere. Kitlendim kan dolu mahallelere. Kaçıncı dansım o şeytanla, kaçıncı duelo ve birleşti parçalar, oturdu Lego. Bu insanlar soğuttu kalbi Wendigo. Ben alevden buz oldum sanki Sub-Zero. Zero one top, sen kopyala yap, ben dertlere ekledim cherry on top. Zero one top, sen kopyala yap, ben dertlere ekledim cherry on top. 7'den 24 üfledim, dragon gibiydim. O şirketler istiyor 5 yıla 100 bin pound. Anlaşma yapamam seninle, siktir lan, olursun bin pişman, ışığın söner. Salladığım bumerang belki de döner. Salladığım bumerang belki de döner ve döndüğünde belki de bu mutlu eder. Döndüğünde belki de, yeah.